Kedilerde idrar yolu enfeksiyonu, idrar yolunda bakteriyel veya viral bir enfeksiyonun meydana geldiği bir durumdur. Bu enfeksiyon, genellikle bakterilerin idrar yoluna yerleşmesiyle ortaya çıkar. İdrar yolu enfeksiyonu, kedilerde yaygın bir sağlık sorunudur ve erken teşhis ve tedavi gerektirebilir. İdrar yolu enfeksiyonunun belirtileri şunlar olabilir. Sık sık idrara çıkma veya idrar yapma isteği. İdrar yaparken zorlanma veya acı. İdrar yaparken ağlama veya miyavlama. İdrar yaparken kan veya pus görülmesi. İdrarın kokusunda değişiklik. İdrar yapmada tuvalet dışına yönelme veya hatalı tuvalet kullanımı. İdrar miktarında azalma. Huzursuzluk veya irritabilite. Eğer kedinizde idrar yolu enfeksiyonu belirtilerini fark ederseniz, veteriner hekiminize başvurmanız önemlidir. Veteriner hekiminiz enfeksiyonu teşhis etmek için idrar testleri ve fiziksel muayene yapabilir. Tedavi genellikle antibiyotik kullanımını içerir. Veteriner hekiminiz, idrar örneğini laboratuvara gönderebilir ve enfeksiyonun türüne bağlı olarak uygun antibiyotik tedavisini reçete edebilir. Tedavi süresi genellikle 10-14 gün arasındadır. Ancak veteriner hekiminizin önerilerini takip etmek önemlidir. Ayrıca kedilerin idrar yolu sağlığını korumak için aşağıdaki önlemleri alabilirsiniz. Kedinizin temiz suya ve taze mama alımına erişimi olduğundan emin olun. Kedinizin tuvaletini temiz ve hijyenik tutun. İdrar yolu sağlığını desteklemek için veteriner hekiminizin önereceği özel idrar yolu sağlığına yönelik diyetleri düşünün. Kedinizin kilosunu kontrol altında tutun. Obezite, idrar yolu sorunlarına yatkınlığı artırabilir. Kedinizin düzenli veteriner kontrollerine götürün ve gerekli aşıları yaptırın. Ancak, her durumda veteriner hekiminizin tavsiyelerine uymanız önemlidir.